Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. X R P için bazı balinalar hakkında önemli iddialar var. Bunları sizlerle paylaşacağım. İlerleyen süreçte X R P'yi neler bekliyor? Bunlarla ilgili detayları konuşmaya çalışacağız. İlk olarak son yirmi dört saatte X R P'de neler olmuş dilerseniz ona bir bakalım. Ee, yüzde üç nokta otuz ikilik fiyatta düşüş görüyoruz ve hacmine baktığımızda yüzde on iki nokta yirmi sekizlik gerileme söz konusu. bir milyar üç yüz otuz üç milyon seviyesine hacim gerilemiş durumda arkadaşlar, yüzde on ikilik düşüşle ve market cap'ine de baktığımızda fiyatla doğru orantılı bir düşüş olduğunu, yüzde üç nokta otuz dörtlük, e, düşüş olduğunu söyleyebiliriz ve yirmi yedi milyar sekiz yüz milyon seviyesine düşmüş durumda. Şöyle yedi günlük tabloya baktığımızda özellikle dün, e, anlık olarak güzel bir yükseliş görmüştük. Sonrasında biraz düşüş geldi. Yine bir yükseliş denemesi oldu ama elli dört seviyesinde, elli dört sent seviyesinde ne yazık ki aşamadı ve sonrasında aşağı yönlü kırılım gerçekleşti. Şu anda da elli iki sent, elli iki buçuk sent seviyeleri arasında gitgeller yapıyor. Ee, benim beklentim X R P için gerçekten çok büyük. Çünkü ilerleyen süreçte ülkelerin belki dijital paralar hakkında, e, bir çalışması olursa X R P, Ripple şirketi bu konuda en büyük adaylardan bir tanesi olacak. E, bu sebeple ilerleyen süreçte benim X R P için beklentim çok büyük. Zaten bunu, e, söylüyorum. E, şimdi haberlere de geçecek olursak, şimdi haberler de çok pozitif. Yani baktığımızda Ripple Uluslararası Ödemeler Bankası B I S, e, ile Ödemeler ve Piyasa Altyapıları Komisyonu, e, Komitesi içindeki bir alt grup olan Sınır Ötesi Ödemeler Birlikte Çalışabilirlik ve Uzatma Görev Gücü'nün resmi ortağı olarak ilan edildi. Baktığımızda, e, kıtalar arası, işte denizler arası sınır ötesi ödemelerde artık X R P'yi yavaş yavaş göreceğiz. Bu da ne demek oluyor? Yavaş yavaş X R P daha fazla hayata entegre olmaya başlayacak. Daha fazla kullanım alanı demek, daha fazla değerinin artması demek. İlerleyen süreçte evet, dava sonucunu bekliyoruz bir yandan. S E C'le dava nasıl olacak, ne bitecek? Bununla ilgili detayları bekliyoruz ama X R P'nin kesinlikle değerinin, e, çok daha ileride yükselebileceğini ben düşünüyorum. Çok daha en azından kıymetli bir hal alacak. Şöyle baktığımızda, e, yavaş yavaş daha işlevsel bir coin haline geliyor. Daha fazla kullanım alanı açılıyor. İşte bazı ülkelerle yine çalışmalar başladı. E, kendi dijital paralarını çıkartma üzerine. Böyle bir durum söz konusu olduğunda tabii ki ister istemez beklenti de çok yüksek oluyor. Şimdi bir diğer haberimize geçecek olursak coinfinance nokta com'un haberi, balinalar sessiz sedasız bu altcoin'den biriktiriyor demiş. Bu neyin habercisi?
Santiment'in verilerine göre X R P'nin fiyat yörüngesinde mütevazı ama güçlü bir canlanma mevcut. X R P'nin değerindeki yaklaşık yüzde dörtlük son artış halk arasında balinalar olarak adlandırılan en etkili sahiplerinden, e, bazılarının ortak çabalarına atfedildi. Santiment'in ölçümlerine göre her biri on milyon ila bir milyar X R P'ye sahip olan toplam iki yüz yirmi bir adres bu gelişen anlatıda kilit oyuncular olarak ortaya çıktı. Bu balinalar şu anda on altı nokta on üç milyar token'ın kolektif bir ön belleğe sahip. Bu da sekiz nokta yetmiş bir milyar dolarlık şaşırtıcı bir değerleme anlamına geliyor. Grafikte gösterildiği üzere yüz milyon ila bir milyar X R P birimine sahip adresler arasında kaydedilen kayda değer sıçrama özellikle dikkat çekicidir. Şurada görebileceğiniz üzere. Ee, on sekiz Ağustos'ta bu derin cepli varlıklar astronomik bir genişleme yaşadı. Bununla birlikte bir nokta sıfır bir milyar X R P token'ın, e, benzeri görülmemiş bir akışına tanık oldu. Bu üstel artış kümülatif varlıklarını şaşırtıcı bir şekilde bir on bir nokta sıfır üç milyar X R P'ye yükseltmiş oldu. Buna karşılık on milyon ila yüz milyon X R P birimi barındıran daha küçük adresler için birikim yörüngesi oldukça düzgün olmuştur. Bu yatırımcılar on üç Ağustos'tan günümüze kadar uzanan yakın zaman aralığında pozisyonlarını giderek güçlendirerek yirmi mil-, iki yüz milyon token gibi etkileyici bir rakama ulaştı. Ee, sonuç olarak kolektif varlıkları şu anda beş nokta sıfır sekiz milyar X R P'ye ulaşmış durumda. Bu birikim eğilimleri ile token'ın hafif fiyat artışında, e, artışı arasındaki korelasyon açıktır. Fiyat artışı mütevazi görünse de altcoin başına sıfır nokta kırk üç dolar civarında seyrederken önemli yatırımcıların ilgisini çektiği açıktır. Daha geniş kripto piyasasında yakın zamanda yaşanan bir sarsıntının ardından ulaşılan bu özel fiyat noktası risk yönetimi için nispeten güvenli bir duruş olarak daha büyük yatırımcılar arasında iyilik kazanmış gibi duruyor. Şimdi kısaca özet geçecek olursak şöyle bir aylık tabloyu açıyoruz. Biliyorsunuz Bitcoin'deki düşüşle birlikte, e, aynı şekilde X R P'de de bir düşüş görmüştük. sıfır nokta kırk yedi, e, sent seviyelerine kadar düşmüştü fakat çok daha aşağılara iğne atmıştı. Bununla birlikte yatırımcı sayısı çok fazla artmış durumda. Şöyle onu da sizlerle paylaşalım. E, görebileceğiniz üzere alımlar özellikle büyük balinalarda çok fazla artmış durumda. Bunun yanı sıra on milyon ila yüz milyon X R P arasında, yani küçük balina diyebileceğimiz yatırımcılar da yine aynı şekilde elindeki miktarları olabildiğince arttırmışlar. on milyon ile, e, yüz milyon X R P arasında bulunduranlar çoğunlukla bu elindeki fiyatları arttırmışlar. Şurada görebileceğiniz üzere altcoin başına fiyat işte sıfır nokta kırk üç dolar seviyesine düştüğünde önemli yatırımcılar, e, alımlar yapmışlar ki aynı şekilde ben de ufak tefek bir alım yaptığımı fakat herhangi bir şekilde bunun, e, sizi, sizin için bir yönlendirme olmadığını da söylemek istiyorum. Ben o seviyelerde alımlar yaptım ki, e, uzun vade için tuttuğumu da yine söylemek istiyorum. E, X R P'de o seviyeler gerçekten güzel seviyelerdi. Bitcoin'deki düşüşle birlikte o seviyelerden alım yapmak mantıklıydı. Şu anda da yine fena olmayan seviyelerde. Fakat az önce de bahsettiğim gibi ilerleyen süreç bize ne gösterir bunu bilemiyoruz. Ee, evet, bir dava beklentimiz var. Fakat aynı şekilde, e, ülkeler ile de çalışmalar söz konusu. Uluslararası para, e, akışında da yine X R P'nin rol alması gibi bir durum söz konusu. İşte geçtiğimiz günlerde onun da haberini yapmıştık biliyorsunuz. Mastercard'la bir iş ortaklığı söz konusu. Bunların hepsi bir araya geldiğinde X R P için, Ripple için gerçekten, e, güzel bir gelecek bekliyor diyebiliriz. Ama birazcık sıkıntılı bir süreç olacak gibi. İşte bu dava sonuçları, itirazlar, redler, e, işte Ripple'ın itirazları vesaire derken birazcık, e, sıkıntılı süreçler göreceğiz. Ama gerçekten sağlam bir zemine oturtulmuş güzel bir ilerleyiş yaşayacağını ben yine, e, düşünüyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. Az önce de bahsettiğimiz gibi yine aynı şekilde balinaların da, e, alışlarının arttığını görüyoruz. İşte, e, tekrardan bahsedelim. on milyon ile yüz bir milyar arasındaki X R P'ye sahip olan, e, toplam cüzdan adresleri iki yüz yirmi bir. Bunlar özellikle çok büyük miktarlarda alımlar yapmışlar. sıfır kırk üç seviyelerinde ve aynı şekilde on milyon, on milyon ile yüz milyon X R P arasındakilerde, e, on üç Ağustos'tan günümüze kadar yüklü miktarlarda alımlar yapmışlar. Biraz daha Bitcoin'in işte sıkıntılı süreçlerinde, düşüşler yaşadığı zamanlarda alışların arttığını ve, e, X R P'nin de o dava haberleriyle birlikte düşüş yaşadığı esnalarda alışların çoğunlukla artmış olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak X R P'de durumlar böyle arkadaşlar. Evet, dava sonuçları, işte negatif sonuçlar, düşüşler vesaire derken, e, insanların birazcık, e, canı sıkılmıştı ama, e, bu pozitif haberlerde yine yatırımcıları çekmeye devam ediyor diye düşünüyorum. Video bu şekildeydi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yönlendirme, e, amacı içermemektedir. Herhangi bir şekilde yatırım yaparken X R P olsun veya farklı herhangi başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Bu video herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi içermez. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.